Sizlerle beraber turnuva oynuyoruz. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Çok like attınız. Efsane like attınız. Spider-Man bölüm 8 istiyorsunuz. Biliyorum çok 8'i atmadım daha. 7'yi de atmadım. 7 atılıyor arkadaşlar. Yarın muhtemelen saat 6'da atılacak arkadaşlar. Ona da bakmayı unutmayın. Abi çok adam var, çok. Yok. Arkadaşlar canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Kamera açmıyorum çünkü kameram yok. Ah. Oğlum bayağı adam var lan ya. Berkay İpekçi'yi tanıyanlar bir yazsın. Ah es. Abi kombinimi beğenenler. Aslında bu tam bir kombin değil aslında. Eşek kombin. Tamam arkadaşlar, bu arada şu kazmayı çok seviyorum. Ondan hep bunu alıyorum. Hafta ödülü tamamlanmıyor. Abi bir şey verseydin ya. Abi 17 puanla bitiremezsem var. Geçenki turnuva üçlüde 18-17 puanla bitirdik. Triyom'la beraber. Abi yaktık ya. Ama bir kişi var, o hiç kill alamadı bu anasını. Bu ne lan? Oğlum bu Berkay İpekçi mi ya gerçekten? Arkadaşlar adam burada ya. Oy beyaz. Es yavaş. Berkay İpekçi'ye bakıyorum bu arada. Beyaz beyazsın abi, beyazsın. Ananı satayım. Lan. Tamam 2 puan yaptık ya, gene iyi ya. Oy, şatı yapıştırdık abicim, siz bana yapılmayın lan. Şapka abi ya. Ara Berkay turnuva oynuyorum, Berkay İpekçi'yi izliyorum. Es. <laughs> Es Allah'ım. Ben aynı şapka ya. Bu arada arkadaşlar hangi takımı tutuyorsunuz? Ben Kartal, Beşiktaş abi. Beşiktaş'ı tutmayan da yani söyleyeyim ben ya. Tamam 3 puan. Abi adamlar kesin 10 puan falan ya.
Abi adamlar 3000 kaç kişi var ya.
3 dakika geldi.
Mongra bıraktı arkadaşlar Fortnite'ı maalesef ya.
Oyuna girmek zorundayım.
Aa, ben çok seviyorum Mongraal'ı ya. Aynı ona benziyorum ha. Sinirlenince
Abi çok
kötü bir şey gösteriyorum ya da kırıyorum. Böyle bir sorun var bende ha.
Bir dakika şuradan tekrar oynayayım.
Arkadaşlar 2 puan şeyden verdi. İnşallah 4 puan olur ya.
Vallahi kafayı yiyeceğim.
Bu arada bayağı kişi var ha. 45 kişi az değil. Turnuvada çok kişi oluyor.
Sıkıntı yok.
Berkay Pikçi izlerken turnuva. S Berkay. Bu kim lan? Abi Noko'ysa S yazsın. S.
Gençler, oyun kapalı.
Noko musun? S ya. Aha Noko ya.
Çünkü arkadaşlar tekrar açıyorum.
Merhaba kanki. Kanki turnuva oynuyorum.
Ekran siyah pardon. Geldi rahat ol.
S. <laughs>
Geldi geldi.
Kanka 3 puan yaptım ya.
Fuat abiyle girdim. Oğlum soru arkadaşlar turnuva. Fuat'a nasıl gireceğim son turnuvaya? Solo meşi solo. Gol geldi.
Kanka bu arada yeni boss geldi. Lan bu kim? Lan bu Noko.
Lan gençler şu an
Kanka bu arada oynayamayacağım senden, özür dilerim ya. Turnuvayı oynayacağım. Özür dilerim. Kanka sen de turnuva oyna. Ama benim izle lütfen.
bir saniye giriş yaptığı için oyun.
Aha S. Noko da canlı yayın açıyor, ben de onu izliyorum. S bak.
Yine oyun biraz
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Nono. Bir adam ben onu uzaktan laser yapıyorum. Adam bana geliyor. Vuruyor 135'i. Sonra adam beni öldürecekse bu pump var ya, mavi pump. Kafasına zıpla pam vuruyorum. Kanka acayip zevkli turnuva. Bu arada çok pro yok. Çok pro yok kanka. Çok pro yok. Çok pro yok. Çok pro olsaydı zaten. Bu arada turnuvada kesin çok az kişi kaldı. 38 kişi kaldı.
Kafayı yiyeceğim şimdi ya.
Bu dans Nonko'ya yakışır. Hani beni izliyor.
I needed some with some bop.
Bunu o yollamıştı bana. Bu dans ona gelsin.
I needed some with some.
Ben bunu onun için kazanacağım. Bu rank Nonko için. Kristo Mekeşli yani.
Harbi turnuva bitti ben gelene kadar. Oyundan çıktı ya. Niye girip çıktım zaten oğlum?
Ne kanka? Anlamadım şimdi. Controller düştü. Ne oldu?
Kafayı yiyeceğim. Az mı ya? Biraz gelsin abi.
Vallahi çıldıracağım.
Sen yaptın kontrolörü, sonra kontrolör düştü. Böyle mi?
Allah Allah.
Ok mu?
Güzel böyle.
Sen şimdi S.
Alo.
S ya. Abi ben bu turnuvayı kazanır mıyım bilmiyorum ama bayağı Bambi var bu arada.
Sizden şu an kaybetmeyen var mı?
Çok Bambi var. Yani çok da Bambi yok. Bazıları pro ya. Ananı. Oha, bu mu lan değil pro? Yanlış arkadaşlar, yanlış aldım. Lan bir dur mini içeyim. Bu bayağı pro ya. Ama 5 puanla bitirdik onu bari iyi. Sen hani... Abi çok iyi gidiyorum ya. Hadi canım, 20 puanın mı var? Abi git ya, şimdi online'a geldin. Benim iyi oynuyor. Ben iyi olsam bırak yani, oynamayayım ben. Kaçıncı sıradayız bu arada? 5 puandayız bu arada. Bu arada 5 puan. Oha! Abi 40 puan da yapmışlar. Abi böyle şey mi olur ya? 40 puan ne? Abi puan çok şey ya. Abi çok. Bu puan çok. Acayip çok. Bu ne lan? 40 puan. Gerçekten bu arada 40 puan yapan var mı? Yapan olursa yani es söyleyeyim. Bu arada bayağı zor. Zor değil de yani. Ne söyleyeyim? Hangi kazmayı alayım? Yakışıyor mu? Şunun S. Ay şunu alacağım. Abi 20 puan olan var ya abi. 20 puan oynuyorsunuz abi ya biraz. 20 puan ne demek? 20 20. Bu arada bu skin'i almayan da. Ben bu skin'i hiç beğenmedim bu arada. Çok kötü. Videodan sonra hiç beğenmedim. Baksana abi şu sırada ya. Bağırıyor. Özel güçlerim bağırıyor ya. Arkadaşlar bu skin'i alan var ya, helal olsun, çok iyi skin ya. Ben de biliyorum. Abi şu an kaç puandasınız? Yemin ederim doğru söyleyin. Ben şu an gördüğünüz gibi 5 puandayım çünkü yeni başladım. Abi ben böyle işin anasını şey değil mi ya? Yarın ben Manchester City Faiza City kupasında oynayacağım.
Ben yarın onu da oynayacağım. Saat 17. Bugün şimdi Pele kupası var. Pele'de 10 maç. Arkadaşlar düşünün. Her maç 5 puan alırsam kaç? 10 maç 5 10 15 20 25 30 35 45 50 puan yaparım. 50 puan da çok zor ya. Çok kill almam gerek. Çok insanların olduğu. Arkadaşlar bakın şu an Nonku bana yazdı ki Mehmet bende 20 puan var. Ben inanıyor muyum? Birazcık inanıyorum. Çünkü birim bende yani kanka sen saat kaçta? Kanka hayır yapamazsın ya. Abi şu an saat kaç ya? Ben bakmak istiyorum. Abi şu an 17 dakika geçeli oldu. Sen 20 puan mı yaptı gerçekten? 20 puan. 20. Abi bu gerçekse var ya. Abi bu skin'i de beğenenlere yani ben de PR'de güzel skin ama tarzı çok kötü. Beğenmedim yani o kadar. Hadi canım 10 kill var. Abi git ya. 10 kill. 10. Abi inanmıyorum ya. Ne zaman başladın? Nono ne zaman başladın kanki? Ne zaman başladıysan bak 17 dakika süreli oldu. 20 dakika oldu falan. Ama sen 10 kill yaptın. 20 puanın mı var? Kere soruyor bana ya. Abi vallahi inanıyorum sana ama yani çok da inanmıyorum. Kanka bence de botlar. Ama bir pro çıkıyor ki anasını şey ettim. Yırtıyor ağzımızı. Öyle pro çıkıyor ki adam beni şimdi görmediniz mi? Abi adam benim ağzıma şey etti yani. Ha bir pompalı verirsen sevinirim. Kapat ya. Tamam bu güzel. Kanka bu arada yalan mı söyledin abi ya? Ben de inanıyorum 2 dakikadır sana. Lan!
Abi?
Turnuva mı?
Ne?
Canlı yayında yani.
Ha. Kaç kişi izledi seni?
Bir o da Nonku.
Ben de izlemişsin.
İzle.
Ha?
Tamam kanka ya. Kanka bak gülüyorsun bak. Şu an senin gülüşlerini hissediyorum bak. Lan korktum lan. Lan iki kişi rush yap. Lan iki kişi rush yapıyor. Arkadaşlar bir dakika geleceğim ya. Abi oyuncu şikayet ede giriyorum anasını. Lobiye dönelim geleceğim arkadaşlar.
Aga ver bana.
Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Lan. Nonko 20 şey yapmış. Çok da inandım. Çok da inan. Bunu alacağım.
Aga duyun seni.
Tamam hadi. Bunu alacağım. Bundan oynayacağım. Yok bunu almıyorum. Abi bana maçta 20 puan vermişti. Anlayacağım ama ya. Şunu al. Şu kazmaları alacağım. Yani kalsın ya. Bu skin'e kaç puan verirsin? Çok kötü. Çok kötü. Yani skin'i şu an skin parasız ve ben onu almak istemiyorum ya. Predatör'ü yen. Hadi. Haydi. Pele kupası. Yarın da oynayacağım. Gidelim gidelim gidelim.
Sen benden aynı runda mı girdin? Ne diyorsun senin lan? Senin için hazırlandım var. Seni bekliyorum 2 saat. Lan bir git.
Mehmet Aga.
No.
Bak şimdi.
Aa çık buradan.
Yani. Aga. Şeyin arkaya bir sana sen yurtama giydin.
Ya no runda girdi. Ben yanlış anlamışım. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Mutlu Malensi ya. Mutlu Mahalle. Lan kapıyı örtmemişler. Lexa. Skin'in adı Lexa. Bakın şu an skin parasız ama ben alıyorum. <laughs> Noko yazıyor salak Hasan. <laughs> Hadi Allah'ını seversen bir kill. Lan abi Mutlu Mahalle iniyor, 3 kişi iniyor. Ben de okulan ikiliye girsem buraya 99 kişi atlıyordu. Hepsi kill peşinde. Hepsi. Köpeğe gittim ben, köpek. Köpek bana bir silah ver. Vermiyorsun. Aa burada sana. Hadi abi sniper ne? Ha Semci. Oy tactical. Aha. Lan köpek. Köpeğe gidip altını alacağım. Altınlar lazım oluyor. Oo 50'lik çıktı abi. 50'li basmayacağım. Şu evde mini çıksın o zaman basacağım. Sniper birinci. Abi alt punkt. Çalı biç. Abi biçin. Abi biçin mi? Hadi bir mini abicim. Oo legendary sandık. Lan bu ne? Abi bu ne ya? Dur belki yukarıdan mini çıkar. Bir yeni pompayı alayım ben. Seviyorum. Neredesin lan? Ses buradan geliyor. Lan loot nerede? Aha dedim çıkmış ya, mini çıktı.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. Lan göremiyorum. Lan nasıl sniper'sın abi sen? Tam yüzledik canı ya. Adam burada. Adam burada. Alırsan bana 10 lira. S. Adam nerede? Sen salaksın. Şu an biri salaksın Nonku yazıyor. Acaba kim? Acaba kim? Hasan şu an 22 puan, 22 punkta arkadaşlar. Hasan da turnuva oynuyor. O 25 punkta, ben 6 punkta. Yes. Hasan 0 punkta çünkü oynamıyor. Abi adam burada gösteriyor, adam yok. Adam içeridemiş. Ben gelsin kafasını patlatacağım. Oğlum adam buraya ne yapmış? Ha ah tabir adam geldi abi, çık ya. Başımıza bela olacaklar bunlar. Yukarıda biri bu arada. Çarptık. Abi patladık biz ya. Abi bu ne? Adamın içine atlıyorum. Adamın içi Mehmet Hasan. Evet arkadaşlar, biri Mehmet Hasan yazıyor. Alkış. Abi Bambiskin gireceğim. Bambiskin en sevdiğim. Adamın içine atlıyor. O kadar salak bir insanım. Bambiskin giyeceğim. Bambiskin efsanedir. Söylüyorum ama inanmıyorlar. Dur. Dur, annemin aldığı skinden gideceğim. Annemin aldığı skinden gireceğim. Yanına hangi kazma yakışır lan?
Aga ben yazayım.
İyi hadi hadi.
<laughs> 15 kişi yorum atmış.
Mamama göster mamama.
Evet arkadaşlar, şu an annemin aldığı skinden giriyoruz maça. Annemin uğruna bakalım. Nono bak buradasın biliyorum. 3 deyince bas. 1, 2, 3 bas. İnşallah gireriz ya böyle. Nonko'la beraber aynı maça girmek istiyorum abi. Abi bu skinin tarzı ne? O bu skin çok iyi.
Aga. Yazsana.
Aa çık gitme oğlum abi.
Mama adını bilmiyorsun.
Ne?
Mama adını bilmiyorum. Gel Mehmet.
Benim.
Gel Mehmet Bey. Gel Mehmet Bey. Akrisli. Akrisli. Abi kişi bak seni. Siz benimle gelecek. Kısa. Kısa.
Evet arkadaşlar, şu an 80 euroluk bir kart alacağız. Aha.
I needed some with some bop in it.
Ulan ne oldu ya?
I'm unorthodox than the mother. Hey, when you gon' switch the flow?
Megna megna ma legama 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 la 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 la.
Thought you never asked.
Aha, internet yok. Sıçtık. Abi niye böyle oluyorsun hep ya? Kaç punktayız? 6 punktayız da. Kaçıncı sıradayız? Abi alem 40 punkt yapmış. Ben de hala abi 49 yapan olmuş. Abi 49 yapan ne ya? Hala 10 puana gelseydi. Bakıyorum şu an 3500. sıraya girmem lazım. Üstüne de çıkabilirim ama altına çıkmam yasak. Takım ayda maça girdik ya. En güzel sırada. Abi ben 98. Abi ben bu şarkı salayım. Ben şarkı salayım sana. İnşallah müzik. Abi şarkı çalınmıyor ya. Alacağım. Hemen mikrofon. Abi bu skin'i çok istiyorum ya. Ama papelim yok. Turnuvasız var zaten. Ben zaten Bambi anam. Futbol skin'i değil mi lan o? Annemin skininden oynuyoruz arkadaşlar. Onun attığı için. Sonra bir kreatif gitseydik ya. Bakın arkadaşlar, bu skin bende ne olacak? Bunun bambaşkası yani. Abi inşallah Nonko'la beraber maça girmişiktir. Ay 6 puan ne ya? Abi ben de en çok olduğu yere gideceğim ya. Skill alacağım ya. Korkuyorum ama gene de kill alacağım. Göreceksin.